Herkese merhabalar.
Ben Enver, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz. Videoya geçmeden önce like ediyorum, atarsınız, beni çok mutlu edersiniz. Bir de ayrıca abone olursanız efsane olur. Hmm, yanımda kuzenim Ceylin var. Başta da sesini duydunuz. Videoları ikizleriniz bu seferlerinden değil. Yani yinelerinin kanalı ama ikinci kanalı. İşte anladınız siz.
Ne?
Hadi başlayalım. Evet, like atmayı unutmayın krallar. Ve yanımda kardeşim Eko Eko var. Öykü var.
Eko eko. Yani eko oluyor.
Ama tablet ortada dursun ki Öykü de görsün. <laughs> Sınıfta hocanın gelmesini bekliyoruzdur.
Öykü buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
<laughs>
Yorum yapmadan izlersek iyi olur. Arkadaşlar videoyu iki dakikalığına durduruyoruz.
Hayır, video durduruyoruz, evet.
Eko. Eko eko. Da gider misin?
Video durdu mu?
Durdu mu?
Hayır, durmadı. Devam ediyoruz. Bir doğru.
Alp'im o güzel baya.
Çok açma. Arkadaş videoda daha fazla. <laughs>
Anam ölüyor söyle. <laughs>
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oo.
Hmm, bayağı bir güzeldi. Bak şuna ver bana bunu. Bam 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 bam. Arkadaşlar siz Bobby oyunda izliyor musunuz?
Ben izlemiyorum.
Like atıyor musunuz?
Ben izlemiyorum, saçma.
Adam bayağı bir eğlenceli. Ve o Colette'li sevgiliydim diyordu.
Ya saçmalık, tamamen saçmalık. Evet, saçma. Çok saçma. Aşırı saçma.
Reklam çıkmasa şaşırırım.
Evet. Ve ben a, a, başka videoya girdim.
Özür dileriz arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Ben videoyu durdurayım. Sizi rahatsız etmeyelim.
Hemen kaç saat oldu?
Biraz da olsa geriden devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Burada kalmış demin.
Arkadaşlar iki dakikalığına video durduruyorum. Benim size güzel bir gösterim var. Hemen hazırlanıyorum. Hemen çantam. Öykü de pavyon taktı. Kuzenim de bana şaka yaptı. Bir Y B C'nin pavyonuna gidelim dedi.
Dan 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 dan. Dan, tamam yeter bu kadar kankalar rahatsız olacak.
Evet. Güzel güzelliğe patlayacak. Kim gitti?
Öldüm.
Deli.
Onda on.
Güzel kostüm.
Kostüm puanlama. Yuppi.
Evet, çok severim.
Ay, onda yedim.
Tamam.
Ben de onda on vermezsen adam değilsin.
Okey, okey.
Adam değilsin. Onda on.
Un vardı.
Hayır hayır bir öncekine.
Umut sakallı.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu durduruyoruz.
Devam ediyoruz kankalarım.
Bak, bir tane küçük bir demir görürseniz yerlerde bunun şeyi düşmüş.
Tamam.
Devam ediyoruz.
<laughs> Bu videoyu izlemediyseniz izleyin.
Ben izledim.
Çok güzel bir video.
Ben izledim.
Ben de izledim. <laughs> Allah'a bakın sonsuz video.
Ama yarısını izledim.
Hırsız kapıyı açar mısınız?
<laughs>
<laughs>
Hırsız kapıyı açar mısınız?
Baksana sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne?
<laughs>
Saman ye.
Bu espriyi biliyor musunuz?
Oo.
Like atın. Bakın. Line biz like attık. Abone de olun Line.
Leyla abone olmayın, bana olun.
Evet, hem e, abim olun hem de Larin abi olun. Abone.
Evet ben onun abisiyim. Çünkü ben dokuz yaşındayım. yedi.
Bok gibiydi. Ayıptır söylemesi ama bok gibiydi.
Videomda küfür etmek yasak.
<laughs>
YouTube bana ban atar bak.
Oo.
Oo ben de müftü.
Demin ağzımı sıktı, ağzım acıyor şu an. Ben de onunkini sıktım. Olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaram ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Kızan moruk. Moruk getir bir laf aslında.
Evet biliyorum.
Anam öldü. Ben üzülüyorum onda ya.
Aa, yazık.
Fark ettin mi bunları? Hep şey.
Evet. Maşallah sorca. <laughs> Şarkı bayağı bir komik. kırk kere maşallah.
Ben bu, bu tarz videoları seviyorum ya.
Ben de Enver birkaç yani abim kaç gündür TikTok videosu atmıyor. Ben de o yüzden söyledim. Ben de onu araydım çünkü.
Yap yap.
Arkadaşlar size komik bir durum söyleyeceğim. Herkes bana kostüm gelmiş. Aa bana kostüm gelmiş. Yani Belin geldiği zaman Byron'da Amber de şey diyor. Byron iyi misin diyor. Byron da üzgünüm bana kostüm gelmedi diyor. Sonra da şey diyor Byron. Aa bana karı geldi. Yani o da bel oluyor. Larin koymuştu ona.
Ne yapayım? Yap yap yap.
Güzel.
Herobrine oldu bugün.
Hmm, kapatıp açıyor.
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı.
<laughs> Küfür etti.
Doğru yok.
Pislik oluyor.
<laughs>
Topu kovalıyor.
Kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kız kızı. Sanki donun rengini sorduk. Zeki.
Emojiler bayağı bir güzel alttakiler.
Evet, en sevdiğim emojilerden biri. Hemen size ufak bir duyuru yapacağım kankalarım. Yani ben şimdi bir on yedi indirmeyi planlıyorum. Kuzenim bir on yedi indirmiş, bir on altıda varmış onda. bir on altıdaki ay, dünyaları bir on yediye geçmiş. Ben de indirmeyi düşünüyorum. Yani Ejder Craft ve Baby Craft'ı bir on yedide oynamayı planlıyorum. O yüzden çarpı beşlik.
Arkadaşlar siz de bir on yedi indirmediyseniz indirin. Bayağı bir güzel.
Ben şimdi linkin ismini doğruysa eğer deneyeceğim birazdan linki. Bir sonraki attığım videoda Minecraft'ın indirme linkini atarım. Açıklamaya koyarım yani.
Şimdi bunu izleyelim.
Bir.
Arkadaşlarının yanına gelince mafya babasısın Kerim. Benim yanıma gelince... Kedicik. Miyavla bakayım. Miyavla.
Yavrular.
Getir bir mutluluk.
Mutluluk. Getir bir mutluluk. Reklamını ziyaret edelim. Şaka yaptık.
Hayır.
Hadi gel hadi namını verelim.
Gıcık yok. Ben de onu sevmiyorum ya.
<laughs> B S.
Seven.
Bıttır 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 bıttır. Bıttır bıttır. Bıttır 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 bıttır. Bıttır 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 bıttır. Bıttır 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 bıttır. Ve bu videoyu se ay beğenene şimdi durdurduğumda çıkan karakter çıksın. Ben de Bekçi Bibi var. Ben Bekçi Bibi aldım. Kimde Bekçi Bibi, Bekçi Bibi var? Bekçi Bibi'leri olan like atsın.
Abi bek yani arkadaşlar kankalar bekçi bir çok kötü bir kostüm.
Bence efsane.
Kahraman bir ondan da güzel.
Kahraman Bibi yüz kırk dokuz taş. Ne? Bari.
Arkadaşlar ben bir şeyle uğraşıyordum. Kemal'in hangi e, karakteri durdurduğunu geri alıyorum.
Hayır. Alma.
Miyavlama.
Videoyu bozdu.
Sensin bozuk.
Ha tamam, burada kaldı. Ne?
Oturdu mu?
Bari.
Cumali, ma ma ma, cumali, ma ma ma.
Bari.
Salaklar.
Game over.
Yamalı.
Bir devam. <gasps> Çıkıyordu tam.
Oh shit. Here we go again.
Şundan sonra lan salak.
Hayırlı olsun ya bize. Eyvallah. Abi ne yapıyorsun?
Bakalım.
Var.
Ben beş bin diye okumuştum.
<laughs>
Günler dar geceden beri dar yar. Maşallah maşallah, kırk kere maşallah.
Maşallah.
Değmedi nazarla.
Maşallah maşallah.
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Mario'dan sigara alacağım.
Aa, ben bunu gördüm.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
<laughs>
Mario.
Ne diyor?
Arkadaşlar alkollü sigara içmeyin. Onlar kötü bir şey.
Evet.
Büyüdüğünüzde. Ben içmeyeceğim.
Sen kızsın zaten. Kızlar içmiyor.
Teyzem niye o zaman sigara içiyor?
Aman boş ver. Karıştırma şimdi.
İşte benim oğlum. Hayır oğlum. Baba yardım et.
<laughs>
Vermez.
Mavililer giyer deniz olurum. Yeşiller giyer bahar olurum. Belki bir gün beyazlar giyer senin olurum.
Stars Nita keti nita keti nita keti.
Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durduruyoruz. Hemen.
Hayır, videoyu durdurmuyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. on dört dakika olmuş.
Bye.